Gazete Magazin'de şimdi sırada bir yakışıklı ve o yakışıklının anlattıkları var. Kenan İmirzalıoğlu dün akşam arkadaşımız Umut Ünver'in sorularını yanıtladı. Hakkında merak edilen her şeye dobra dobra yanıt verdi.
İddia ediyoruz, onu hiç böyle görmediniz.
Şu adamı...
Kenan İmirzalıoğlu'yla çok ama çok özel bir röportaj geliyor.
Beraber yaşayacağım, hayatımı birleştireceğim insanı buldum duygusu gelmişti bana.
Eşi Sinem Kobal'ın ona ilk görüşte vuruldum itirafına Kenan'dan çok farklı bir cevap geldi.
İlk değil de dördüncü görüşte.
Sinem Kobal'a neden dördüncü buluşmasında aşık oldu? Evlilik kararını nasıl aldı? Hangi itirafı yaptığına pişman oldu? Eve gidince Sinem Kobal'dan hangi konuda azar işitmekten korktu?
Sizinle böyle konuşuyoruz, ondan sonra eve gidiyoruz, tansiyon yükseliyor.
Ve bir bomba! İki çocuk babası Kenan İmirzalıoğlu üçüncü çocuğu istiyor. Sinem Kobal neden karşı çıkıyor?
Annesine bir sorun. <laughs>
Ve röportaj devam ederken kimi gördü şaşkına döndü.
Arkadaşlar ha?
Altını çiziyoruz, Kenan İmirzalıoğlu'nu ekranlarda çok gördünüz ama hiç böyle görmediniz.
Şahin gözlerinden hiçbir şey kaçmıyor.
Abi kaçmaz biliyorsun.
<laughs> Şimdi 40'ın tecrübesiyle dördüncü görüşte oldu.
Ya yok canım.
İlgisizlikten öyle yani <laughs> el açmış durumda değilim de.
Estağfurullah, öyle bir şey demek istemiyorum ben. İlgisi. Onun ilgisi daha çok.
Ve şimdi dikkat, bambaşka bir Kenan İmirzalıoğlu var karşınızda.
Zaten kaçmıyor. Abi selamlar diye. Nasılsın?
Ne haber canlar, iyi misiniz?
Saatler olsun. Seni heyecanla bekliyoruz abi.
Hayırdır inşallah.
Neşeli, esprili Cem Yılmaz'la yarışacak kadar komik.
Harbiden mi?
Biz çağırdık bildiğin abi seni vallahi.
Harbiden ha.
İyi insansın abi.
Evrene gönderdiniz. Bakın karşınızdayım.
Kesinlikle.
Hani 20'lerde olsa ilk görüşte olurdu. Şimdi 40'ın tecrübesiyle dördüncü görüşte oldu. <laughs>
Gazete Magazin muhabiri Umut Ünver'in gözüne Kenan İmirzalıoğlu'nun yeni saç tıraşı takılıyor.
Saç tıraşında bir değişiklik var galiba abi. Yoksa bize mi öyle geldi? Biraz uzamış
Biraz uzatmış galiba.
Yok hayır.
galiba.
Hafif uzadı mı?
Daha güzel olmuş.
Evet.
Tabii
Nasılsın, iyisin?
Nasılsın abi?
maşallah Şahin gözlerinden hiçbir şey kaçmıyor.
Abi kaçmaz biliyorsun.
Ardından da seri halde sorular geliyor. Sinem Kobal'ın Kenan'a ilk görüşte vuruldum, yıldırım aşkına düştüm açıklamasına işte yakışıklı oyuncunun tepkisi ve yorumu.
Abi şu hemen Sinem Hanım'ın açıklamasını herkes merak ediyor. Ben sorayım.
İlk görüşte aşık oldum.
İlk görüşte aşk, evet.
İlk nerede gördü abi onu merak ediyorum ya.
Öyle bir etkilemişsin ki abi, öyle bakmışsın ki.
<laughs>
Olay. <laughs>
Ve ardından da itiraflar geliyor.
Şimdi bu durumu burada çok konuşmak da istemiyorum. Böyle ayaküstü hani böyle muhabbet arasına denk gelsin demeyeyim de. Ama sonra şey diyor ya Sinem. Aslında o tuttu çekti aldı beni diye.
Evet abi.
Esasında o kısım şeye ait. Yani ilk görüşte, hani daha doğrusu ilk değil de dördüncü görüşte çarpılma bende oldu.
Sinem Kobal ilk görüşte kendisine aşık olurken o niye acaba dördüncü buluşmayı bekledi?
Şimdi yaş 40'ı geçince ben o zaman tabii 40-41 yaşındaydım.
Hani 20'lerde olsa ilk görüşte olurdu. Şimdi 40'ın tecrübesiyle 4. görüşte oldu. <laughs>
Sonrasında da kafasında evlilik fikrinin nasıl doğduğunu anlatıyor.
Ondan sonra zaten ya, tamam dedim ben hani beraber yaşayacağım, hayatımı birleştireceğim insanı buldum duygusu gelmişti bana.
Ne oldu peki?
Ama Sinem hiç oralarda değildi o zaman.
Dördüncü görüşteki ne?
Bir şey olmadı yani.
Ne etkiledi abi seni mesela?
Yok, özel bir şeyden dolayı değil. O normal konuşurken hani
Abi
hakikaten Rabbim <laughs> aklımı aldı, onu koydu.
Kenan İmirzalıoğlu'ndan özel hayatına dair itiraflar sürüyor. Sinem'e dördüncü buluşmamızda aşık oldum itirafından az sonra pişman oluyor. Espriyle bakın nasıl durumu toparlıyor.
Şimdi artık hani üzerine 7 yıl geçti, çocuklarımız oldu falan filan diye biraz daha rahat konuşuyoruz. Yoksa hakikaten gözden nazardan korktuğumuz için sizle böyle konuşuyoruz. Ondan sonra eve gidiyoruz, tansiyon yükseliyor. <laughs> Hepiniz de renkli gözlüsünüz, böyle bir okumuyorsunuz arkadaşlar.
Allah nazarlar. Kem gözlü abi.
Ha bir maşallah da demiyorsunuz.
Maşallah abi.
diyoruz abi her zaman abi.
Ha bak, ha yeni söyleyince söylüyorsunuz bak.
Hayır. Abi şimdi
<laughs>
7 yıllık evliliğinden dünyalar tatlısı iki kızı var. Onları soruyor Umut Ünver Kenan İmirzalıoğlu'na.
Çocukları soralım abi, nasıllar, iyiler mi?
İyiler, büyüyorlar, çok tatlılar. Küçük sürekli baba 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 diyor.
Büyük peki okula falan başladı mı? Anaokulu başlayacak mı?
Gidiyor, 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 gidiyor.
Abi
Anaokulu.
Merak ediyor musun okulunu?
iki çocuk. Evet abi.
<laughs>
Ondan soruyoruz.
<laughs> Abi iki çocuk zor olmuyor mu? Hani seni zorlamıyorum öyle söyleyeyim. Gerçi sen bu aralar setlerden pek uzaksın.
Yok, iki çocuk daha iyi ya. Yani hani bir anlamda hani ilk çocuk için hani onun hayatını dengelemesi açısından da daha iyi. Bizim için de ben zaten hep aklımda şey vardı yani. Hani Sinem tek çocuk olsa da tamamdı da. Ama iki şöyle 4 kişilik bir aile başka bir keyfi oluyor.
Abi şimdi
Tam bu sırada bir detay dikkatini dağıtıyor Kenan İmirzalıoğlu'nun. Gazetecilerle konuşurken bir vatandaşın uzaktan cep telefonuyla kendisini çekmesine bakın nasıl espri yapıyor.
Arkadaşlar ha? Destek ekibi var. Çeksenize mi?
Arkadan çekiyor abi.
Bak bak.
Çek çek.
abi güvenlik evet.
O canlı yayın açtı şu anda.
<laughs> Vallahi billahi. Ha işler değişti.
Sonra nerede kalmıştık diyerek çocuklarının arasında kıskançlık krizi olup olmadığı sorusunu cevaplıyor.
O yüzden şimdi Lalin tek çocuk olsa dışarıdaki mevzuları kıskanacaktı. Şimdi zaten o kıskançlıkları, o duygu değişimleri, paylaşma, o tip sıkıntı veya duygu değişimlerini evde yaşadığı için dışarıya daha hazırlıklı oluyor.
Kıskançlık oluyor mu aralarında ne?
Olmaz olur mu?
İki kız babası Kenan İmirzalıoğlu ve derler ki kız çocukları babacıdır diye. Öyle mi gerçekten?
Genelde kız çocukları babacı oluyor.
Değil mi?
Yani sinemanın pek kıskanıyor mu bu durumu?
Yok, Lalin annesiyle çok şey.
Bence mutludur kız açmadı.
Annesiyle özel bir bağ var Lalin'in.
Ama ya abi yaş geçtikçe.
Hani ufaklığında bende var ama Lalin hani anne.
Evet. Ama yani yaş geçtikçe biraz daha hani büyüdükçe belki yani ilgi biraz daha size doğru kayabilir.
Var, ilgisiz değilim.
Yani derler ya daha çok yok ya, yok canım.
Yani ilgisizlikten öyle hani <laughs> el açmış durumda değilim de.
Estağfurullah, öyle bir şey demek istemiyorum ben. Onun ilgisi daha çok kayar.
<laughs> Valla anneyle iyi olsunlar. Anneyle iyi olmaları önemli yani.
Herhalde canım.
Kız çocuğu. Onların tabii başka bir muhabbetleri var. Ama tabii baba da bir kenardan bekliyor.
Evet.
Ben şeyde yedek kulübesinde hazır bekliyorum. <laughs>
Biraz da iş. Uzun süredir dizilerde, filmlerde yok. Sunduğu yarışma programı dışında göremiyoruz onu ekranlarda. Yeni proje olacak mı acaba?
Gönül istiyor ki hakikaten beni de heyecanlandıran bir iş olsun. Hani herkese böyle iyi insanları, başarılı insanları bir araya getirecek bir senaryo olsun. Öyle bir senaryo yaratsın ki bunca zamandır bekleyen seyircilerimizin de beklentisine layık bir şey olsun.
Nasıl bir proje bekliyor peki?
Nasıl bir iş olacak peki? Yani eski bildiğimiz tarzda yani işte Deli Yürek, Ezel.
Daha onun falına bakmadık. <laughs> Ne var bir anlatsana kardeşim.
Kenan İmirzalıoğlu dediğiniz zaman işte mesela işte Deli Yürek, Acı Hayat, Ezel.
Evet.
İşte karakterler hep belli. Yani işte böyle nasıl diyeyim, böyle kabadayı, özü sözü bir, özü sözü bir işte gibi bir karakter var.
Ha. Ha, eksik kalanlar da geliyor. Ha. Evet.
Mesela bunun dışına çıkar mı?
Soruya soruyla karşılık veriyor ve gazeteciler arasında mini bir anket yapıyor yakışıklı oyuncu.
Sizce nasıl olur? Ha?
Romantik komedi olur bence ya.
Ha?
Ben sana yakıştıramadım.
Ana akımdan.
Romantik komedi olur bence.
Öyle mi? Tamam. Sen de?
Ben yakıştıramadım sana.
Sen kardeşim?
Bana bu bence olabilir.
Komedi.
Yok.
Olmaz abi.
Romantik komedi olur abi.
Hı?
Olmaz abi.
Abi ben
Gazeteciler ikiye bölündü, karar veremedi. Bu arada röportajı da bir gazetecinin yanlış yere park ettiği ara bölüyor.
Şu arabayı kötü yerde bıraktınız, yolu çıkardınız. Türk magazini neler yapıyor Allah aşkına çeker misiniz? Ha? Şunu ünlü bir arkadaşımız yapsa demediğiniz laf kalmaz.
Abi dur bizim araba. Dur abi bizi patlatıyorsun abi.
Çekin çekin işte biliyorum. Arada da kendinizi patlatın.
Bizim kanalın arabası.
<laughs> Hadi ya.
Tekrar dizi dünyası. Kendisi ekranda yok. Peki izlediği dizi var mı?
Son dönemdeki dizileri takip edebiliyor musunuz?
<laughs> Aman abi.
Beğendiğiniz bir dizi var mı? Sinem Hanım'la izlediğiniz.
Yok vallahi çok çok fazla takip edemiyorum.
Sıradaki soruyla da espriyi patlatıyor.
Peki Kenan İmirzalıoğlu boş zamanları ne yapıyor? Böyle soralım abi. Film de izlemiyorsunuz, dizi takip etmiyorsunuz. Nasıl geçiyor boş zamanları?
Şimdi dizi izlerim dermişim değil mi? <laughs> Vallahi gündüzleri genelde çocuklarla geçiyor.
Kitap okuyorum.
Şimdi hani bu yaşlarda baba olmanın herhalde getirisi ve öğretisi diye düşünüyorum. Yani bundan 10-15 yıl önce olsaydı böyle olmazdı. Şimdi çocukların her gün başka bir şey yaptığını görünce yani onlardan daha zevkli izlenebilecek bir şey yok.
Çocuklar dışında kalan zamanında da doğaya vermiş kendini.
Sonrasında sporumuz var. İşte bağ bahçeyle uğraşıyoruz. Yazın bostanla uğraşıyorum. Sonra bonsai ağaçlarım var.
Var mı bu tarz şeyler abi?
Onlarla uğraşıyorum. Doğadan, ağaçlardan, bitkilerden elimi hiçbir zaman çekmiyorum tabii.
Evet, Ankaralı olduğu için evet.
Bostan'da neler var abi? Neler büyüyor? Neler yetiştiriliyor?
Domates, biber, salatalık sana ne lazım?
Geçtiğimiz günlerde yakın arkadaşı ve bu sektördeki en büyük rakibi olarak gösterilen Kıvanç Tatlıtuğ'un doğum günü vardı. Katıldı mı acaba Kenan İmirzalıoğlu o davete?
Epeydir görüşmüyorduk.
Abi geçtiğimiz günlerde de Kıvanç Bey'in doğum günüydü. Katıldınız mı siz?
Yok, ben ayrıca kutladım, katılamadık maalesef. Bugün çocukların böyle bir doktor işleri falan vardı. Biraz zor geçmişti, yoğun geçmişti.
Tekrar söz çocuklara geliyor. İlk olarak kızlara anne mi dedi baba mı acaba?
Bir tane çocuk var. Allah bağışlasın. Allah uzun ömür versin de.
Amin.
Mesela seni en çok heyecanlandıran ne oldu bu süreçte? Yani en çok ne, hangi anı unutamıyorsun mesela?
İşte bu ne bileyim özel bir anınız olmuştur. İlk kez mesela baba dediği anı hatırlıyor musunuz?
Ya öyle düşündün mü?
Böyle çok içinizde
Sen de böyle hayat röportajı yapar gibi soruyorsun kardeşim. Ne bileyim yani çocukların zaten bir hani hayata gelmesi o çok acayip bir heyecan.
bir anı vardır ama muhakkak.
Anı var da öyle bir tane değil ki. Tamam baba demesi diyeyim hadi rahatla sen de.
Sizi en çok etkileyen
İlk baba deyişi.
hangisi daha içten söyledi? Küçük mü büyük mü?
Küçük, <laughs> küçük, küçük.
Ben
Ve işte kilit soru. Üçüncü kez baba olmak ister mi?
Üçüncü için bir iddia var mı acaba? Anne mi der baba mı der?
Üçüncü için bilmiyorum. Annesine bir sorun.
Size sorduk.
Sinem Hanım'ı göremiyoruz abi.
Annesine bir sorun. <laughs>
Siz ama güldüğünüze göre yeşil ışık var.
Ne?
Üçüncü için yani.
Bizim ışığımız hiç sönmez. <laughs>